Merhabalar. Bugün Bursa'da Sadağı Kanyonu'na doğru gidiyoruz. Umarım güzel bir gün olur. Sadağı Kanyonu Bursa'ya yaklaşık 70 kilometre. Şu anda bizim 55 kilometrelik yolumuz kaldı. Manzara çok güzel. Yol duble. Gayet keyifli. İlerliyoruz. Evet. Birazdan tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Sadağı'na geldik. Şu anda navigasyon buradan 2,5 kilometreyi gösteriyor. 2,5-3 kilometre daha gideceğiz. Ve Sadağı'na gelmiş olacağız. Kanyona gelmiş olacağız daha doğrusu. Sadağı sanırım burada köyün adı. Şu anda köyün içinden geçerek ilerliyoruz. Buraya kadar yol düzgündü. Tabi evet, Sadağı Kanyonu diye burada tabela var. Girelim buradan. Arkadaşlar, manzara gitgide güzelleşmeye başladı. Şu anda Sadağı'ya 1,2 kilometre kaldı. Demin yarıda kalan bölümde yukarıdaki yani tabelayı takip edin. Google haritaları takip etmeyin. O yanlış yeri gösteriyor. Çok az, fazla değil gerçi. 200 metre gittik, geri dönmek zorunda kaldık. O yüzden köyün içinde tabelaları kesinlikle takip edin. Şu anda gördüğünüz gibi çok az kaldı. Köyün içinden biraz yükseldik. Bakın sağ tarafta yüksek bir dağ ve vadi var. Orası sanırım kanyon. Sadağı Kanyonu'na inmeden şöyle gösterelim arkadaşlar. Böyle bir tabela ve böyle merdivenden oluşan bir yol var. Etraf çok güzel. Şurayı çıkmak istiyorum. Çok merak ettim. Bayağı dik bir yokuş. Evet, Orhaneli Belediyesi ve Türk bayrağı. Evet, muhteşem bir manzara. Aşağısı. Bu gördüğünüz su Sadağı Kanyonu'na geliyor. Şurası Sadağı Kanyonu. Arkadaşlar, Sadağı Kanyonu'na geldik. Bizi şöyle bir yol ve şöyle bir su karşılıyor. Manzara gerçekten çok güzel. Bugün 15 Kasım ve yapraklar her yerde. Yani her yer turuncu diyebiliriz. Muhteşem bir manzara. Şu karşı taraf.
Otoparkın hemen dibinde şöyle tuvalet, WC ihtiyacınızı görebileceğiniz bir yer mevcut. Şurada oturma yerleri, piknik yapma yerleri, aynı şekilde kamelyalar. Arkadaşlar dere boyunca ilerliyoruz. Manzara gerçekten çok güzel olmaya başladı. Sonbaharda özellikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Suyun en az aktığı zamanmış bu zaman, öğrendiğimiz bilgilere göre. Bu şekilde köprüler var, irili ufaklı. Şu manzaraya bakar mısın ya? Muhteşem. Şöyle geriye doğru bakalım. Çok güzel çınar ağaçları var. Evet, her yer dökülen yapraklarla kaplanmış ve muhteşem.
Çekeceksin.
Suyun sesi çok güzel arkadaşlar. Her videoda söylüyorum suyun sesi muhteşem diye. Bakın şöyle. Her yerden su akıyor. Tabi yine borularla suları almışlar. Kim alıyorsa, nasıl alıyorsa. Arkadaşlar şöyle yukarıyı göstermek istiyorum. Tam 90 derece dik. Bakın. Şu dağ tam 90 derece dik. Aynı şekilde şurası. Yani bu bölgede güneşi görmek pek mümkün değil. Bu o kadar dik değil de boyu kısa. Şurası muhteşem ve 90 derece dik. Buralarda yürürken bastığınız yerlere dikkat edin. Özellikle sonbaharda geliyorsanız yaprak var diye suya basabilirsiniz. Aynı şekilde bakın, kaya taş düşebilir. Ayı çıkabilir diyeceğim ama tabii çıkmıyor ayı. Suyun sesi zaman zaman azalıyor. Yani su durgunlaşıyor. Zaman zaman artıyor. Ama manzaranın güzelliği hiç değişmiyor.
Fotoğraf severlere, doğa severlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Yer yer güneşi hiç göremiyoruz. Dağlar çok yüksek olduğu için. Fakat bazen birazdan olduğu gibi güneş görülebiliyor. Parkurun çocuğun yürüyebileceği alanın 3 kilometre olduğu söylendi. Biz de şu anda daha 500 metreye gelmedik. Gölete girmek, tabi gölet demeye şu anda pek doğru değil. Çünkü suyun en az seviyesi. Ama gölete girmek yasaktır diyor. Yine de ben bir şort getirdim ve bir deneyeceğim. Arkadaşlar şurada bir tabela vardı, yürüyüş parkuru bitişidir diye. Hakikaten şu kayaların olduğu yerden yol yok gördüğünüz gibi. Fakat biz buradan devam edeceğiz. Şurayı aşacağız. Bakın kayalar üstümüze doğru geliyor. Bunlar 90 derece değil, 90 derece de geçmiş durumda şu anda. Suyun sıcaklığını sizler için <clears throat> buz gibi. Bayağı soğuk. Ama manzara çok güzel. Bilmiyorum. Arkadaşlar, yürüyüş parkuru bitişi yolundan devam edin. Oraya kadar, yani oradan geri dönmeyin, öyle söyleyelim. Evet, şu ağaç biraz yapraklarını geç döküyor. Yaprakları da çok güzelmiş. Oh, manzaraya bak ya. Turuncu turuncu nasıl bir şey lan bu?
Evet, burada suyun sesi arttı. Kayalar olduğu için çok fazla sanırım. Ve manzara yine tekrar güzelleşmeye başladı. Görüyorsunuz sarı sarı, turuncu turuncu yapraklar. Sonbaharda. Bugün 15 Kasım. Suyun sıcaklığı yaklaşık 10 derecenin altında. Evet arkadaşlar, buralarda şöyle kayaların üzerinden geçerek artık ilerliyoruz. Buralar tabii ayrı bir keyif. Fakat kayalar 90 derece ve dik. Güneşin olduğu yerler sıcak. Gölgede sıcaklık 8 derece bugün. Ve manzara gerçekten kayalar bile ayrı güzel ya. Sanki dalga gibi bakın. Suyun dalgası gelir de böyle katman katman olur ya. Aynı onun gibi. Burada bir kuş var. Siyah bir kuş. Evet, şurada. Evet, travertenler gibi aynı. Güneş gitti şu anda. Hava hemen soğudu. Buradan aşağı iniyoruz şöyle. Bakın şuralar ne kadar güzel bir kayaç yapısına sahip. Şurada irili ufaklı şelaleler var. Burada çok fazla endemik tür var arkadaşlar. Tabi sağlam bir spor ayakkabısı ile gelmenizi tavsiye ederim. Kaygan olmayan bir ayakkabıyla. Çünkü yer yer kayaların arasından geçeceksiniz. En ufak bir şekilde kaymamanız lazım. Bir de yağmurlu bir günde gelirseniz ıslak olacağı için kayma tehlikeniz daha fazla. Bakın şöyle ara ara kayaların olduğu yerden gidiyoruz. Evet, şuraya güzel bir Türk bayrağı koymuşlar. Manzara biraz daha güzelleşmiş.
Evet, bakın şöyle yerlerden iniyoruz. O yüzden biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Evet, manzara çok güzel. Arkadaşlar, şu kaya çok görkemli geldi bana. Kaya bayağı görkemli. Türk bayrağının yanından bayrağımıza selam vererek geçiyoruz. Bakın şöyle yerlerden yürüyoruz. Genelde sağ taraftan yürüyün. Suyun sağından diyelim. Sol taraf o kadar iyi değil. Özellikle yürüyüş yolu buraya kadardır diye tabelayı gördükten sonra yolun sağına geçerseniz çok daha güzel olur. Arkadaşlar, bu harika manzarayı bir de sizlere şöyle göstereyim dedim. Bakın suyun en yavaş aktığı hal buysa, yani burayı suyun çok fazla olduğu zaman da düşünemiyorum. Bakın şurada bile irili ufaklı şelaleler var. Gökyüzünü görmek neredeyse imkansız. Bakın Sadağı Kanyonu muhteşem güzellikleriyle sizleri bekliyor. Şu anda geriye dönüş yoluna geçtik. Bu sefer dere solumuzda kaldı. Şurası çok güzel. Dökülen yapraklardan toprak görünmüyor. Ağaçlar çok güzel. Gökyüzü görünmüyor. Kayalar çok sivri. Tam bir vadi. Yaprakların çıkardığı hışırtı sesleri bile harika. Uludağ'ın eteklerinden gelen buz gibi su. Doğayla baş başa güzel bir gezi. Sadağı Kanyonu dediğim gibi Orhaneli ilçesine 8 kilometre. Bakın şuraya güneş geliyor. Şöyle 90 derece direkt yükseliyor kayalar. Ve ağaçlarda hiç yaprak kalmadı. Yukarıda kalmış çok az. Aşağısı da bu şekilde.
Hiç korkmanıza gerek yok. Alçak arabayla bile gelebilirsiniz. Kanyonun girişine kadar. Kanyonda otopark ücreti 15 lira. Bir görevli var, size tarif ediyor. Bakın şöyle irili ufaklı köprüler var. Bu köprüler de çok güzel fotoğraf çekebilirsiniz. Yani şu sonbaharla beraber şu manzara bana sorarsanız müthiş. Bakın ara ara suyun sesi. Şöyle merdivenleri çıkalım. Bakın şöyle ve şöyle. Kanyonun sonuna geldik. Daha doğrusu başladığımız yere. Şuradan aşağıya da gösterelim. Burası da bayağı güzel. Müthiş bir yer.